Gerçekten bizim için yani şu iki bin yirmi üçün içinde inşallah gerek ihracatımızla gerek iç piyasadaki ihtiyaçlarımızı karşılamada ve gerçekten yani elektrikli araç olarak da içinde en ufak bir ses, manevra kabiliyeti muhteşem.
Çok kıymetli.
Böyle bir araç ve eşim de çok beğendi ve gerçekten başta Gürcan arkadaşımız, o da bu işte çok çok maharetli ve işi başarılı bir şekilde tamamladılar. Ve bu konuyla ilgili olarak da tabii bakanımız ve tüm yönetim emek verdiler ve TOGG'u ülkemize milli ve yerli bir eser olarak kazandırdılar.
Evet.
Ve tabii bir güzel yeri de tabii renklerin aldığı isimler. Ülkemizin tüm genelini kapsayacak şekilde ve fabrika muhteşem. Hiç gittiniz mi?
Evet, Gemlik'te. Evet.
Ama fabrikanın içini gezdiniz mi?
İçine gireme, gezemedik efendim.
Ha yok.
Kimse gezmedi bildiğim kadarıyla
Yok, fabrikanın içini gezemedim.
E bence
medyada.
Kampüsü.
sanayi teknolojiyle bir irtibat kurup içini gezmenizde fayda var. Orada sizi brife ederlerse şu anda hayal ettiğinizin çok da dışında bir durumu olduğunu göreceksiniz. İnşallah personel sayısı da sürekli artıyor. Bu genç mühendislerle böyle bir eserin ortaya çıkması bizim gurur abidemiz. Rabbim
Evet, Gürcan Bey'i e, zikredelim. Burada Gürcan Bey'in Amerika Birleşik Devletleri'nde TOGG'un ilk gösterimindeki T R T Haber'e verdiği röportajdaki o gözyaşlayacaktır. E, çok kıymetliydi o gözyaşları.
evet. Şimdi ikinci bir eleman daha buraya aldılar. O da yine vasıflı, kaliteli bir arkadaş.
Siz sipariş verdiniz mi efendim? TOGG, TOGG için, yerli milli otomobil için sipariş verdiniz mi?
Müsaade etti artık. Öyle olsun ya.
Hangi rengi seçtiniz?
He?
Hangi rengi seçtiniz?
Anadolu.
Onu hanıma bıraktım.
Bence iyi yapmışsınız.
Ama hemen sıraya ile ikinciyi bana ver dedi.
Hayırlı olsun.
İnşallah Mart sonunda Emine Erdoğan hanımefendi ile sizi de görürüz değil mi yollarda?
İnşallah.
Evet.
Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Artık yayınımızın da sonuna geliyoruz. Ben konuklarıma da teşekkür etmek istiyorum. Sayın Mustafa Kartoğlu, Sayın Pelin Çift, Sayın Abdülkadir Selvi ve Sayın Hale Kaplan, çok teşekkür ediyoruz. Sorularınızla katkıda bulundunuz. Sayın Cumhurbaşkanım, size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de değerli arkadaşlarıma şahsım, milletim adına çok çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah ülkem, milletim için iki bin yirmi üç değil, iki bin yirmi üçten itibaren beş yıllık sürede çok çok farklı bir dönem olsun. Ve diyorum ki sömürge düzenine inşallah bu seçimlerle atalım.
İnşallah. Evet sevgili seyirciler, Çankaya Köşkü'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırladık. Siyasetten dış politikaya, ekonomiden icraatlara kadar birçok başlığı konuştuk, sorularımızı yönelttik ve böylelikle yayınımızın da sonuna iyi akşamlar diliyoruz.